Bir ağaç düşünün 1200 yaşında ve hala meyve veriyor. Onun o muazzam meyvesini yemek gerçekten de müthiş olur. Bu videomuzda inanılmaz iki zeytin ağacı var ve hala meyve vermeye devam ediyorlar. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 760 ve 1200 yaşlarındaki iki ağacın Antalya'ya dikilmesinden 2 yıl sonra uyum sürecinin tamamlamasıyla ikinci kez ürün verdi. Manevi değeri olduğu için zeytinlerin kilosu 5000 liradan açık arttırma ile satılacak. Antalya'nın akciğeri olarak adlandırılan 2 milyon 630 bin metrekare alanda çoğunluğu zeytin ağaçlarından oluşan yaklaşık 25 bin ağacın bulunduğu Vakıf Zeytinliği, arazinin 2010 yılında Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden ihaleyle Antalya Ticaret Borsası tarafından 20 yıllığına kiralandı. ATB tarafından Büyükşehir Belediyesi, Kepez Belediyesi, ATSO gibi kent dinamiği kamu kurumlarının ortağı olduğu Zeytin Park AŞ kurularak uzun yıllar bakımsızlıktan çevresi çöp yığınına dönen araziyi temizlediler. Yılda 2600 ton toz ve 610 milyon metreküp havayı emerek temizleyen Zeytin Park'ın etrafı da 5600 metrekarelik duvar ve tel örgüleriyle koruma altına alındı. İçerisindeki zeytin ağaçlarının da büyük bölümüne gençleştirme yapıldı. Tarımsal faaliyetler ve doğal alanlarının koruma altına alınmasının yanı sıra Antalya Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği yapılarak Dersimiz Doğa etkinliği ile çocuklarımızın doğaya ve doğayı korumayı öğrenmelerine yönelik faaliyetlerin de sürdürüldüğü Zeytin Park, içerisindeki 760 ve 1200 yaşlarındaki asırlık iki zeytin ağacıyla da büyük ilgi görüyor. Odun olmaktan kurtarıldılar. ATB Başkanı Ali Çandır'ın girişimleriyle İstanbul-İzmir Otoyol Projesi kapsamında Akhisar'da istimlak edilen arazideki iki anıt ağaç 2015 yılında özel yöntemle köklenerek tırlarla Zeytin Park'a nakledildi. İki anıt ağaç 2 yıllık özenli bakımın ardından toprağa uyum sağladı. Geçen yıl iki ağaçtan da nakil sonrası ilk defa 5'er kilo ürün alındı. Bu yıl ise iki ağacın verimi 2 kat arttı. Yaklaşık 20 kilo ürün elde edilen iki anıt ağacın manevi değeri nedeniyle zeytinlerin kilosu 5000 liradan açık arttırma usulü satılacak. İki ağaç 20 kilo ürün verdiler. 760 ve 1200 yaşlarındaki iki anıt ağacın Akhisar zeytin türü olan Uslu zeytini olduğunu belirten Zeytin Park AŞ'nin genel müdürü Vahdet Narin, 2 yıldır meyve veriyorlar. Biri 1200, diğeri 760 yaşında. Küçük olandan 9 kilo, 1200 yaşındakinden 11 kilo zeytin hasadı elde ettik. Eledikten sonra da sofralık zeytin kurduk. İki anıt ağacın zeytini çok az. İnternetten açık arttırmaya koyacağız ve kilosunun 5 ila 10 bin liraya ulaşacağını düşünüyorum. Daha yükseğe de çıkabilir. Çünkü bu ağaçların manevi değeri yüksek.
En azından 1200 yaşındaki bir ağacın ürünü ve az miktarda dedi. Görkemleri her yıl artıyor. İki ağacın kurtarılma hikayesini de anlatan Narin, Manisa'ya yaptıkları bir ziyarette İzmir-İstanbul otoyol yapımını gördük. Otoyolun yapımında çok ciddi bir arazinin kamulaştırıldığı ve bu kamulaştırmada 109 bin civarında ağacın kesilmesi ya da yer değiştirilmesi durumu vardı. Biz de orada yaşı ileri iki ağacı alıp getirdik. Nakli oldukça zordu. Yöre halkının çok bilmediği ve üzerinde de hiç durmadığı bir konuydu. İzin alarak buraya sevk ettik ve diktik. İkisi de tuttu. Altyapısı, kökleri oluştu ve ürün verdiler. Bu sene itibariyle de dallarının büyümesine yönelik budama ve desteklemeler yapacağız. Sanıyorum birkaç senede görkemli bir ağaç yapısına ulaşacak. Bu konuda iyi bir örnek olduğumuzu da düşünebiliriz. Çünkü bizden sonra çok sayıda kurum, kişi bu otoyol yapımı nedeniyle ağaçları odun olmaktan kurtarıp nakletti. Anadolu'nun çeşitli yerlerine dikildi ve toprakla buluştu diye konuştu.